Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Elbette bu gelişimin Sahil Güvenlik Komutanlığımıza da önemli yansımaları oldu. Personel sayısı on beş Temmuz'dan bugüne kadar yüzde elli beş arttı. Ve bana göre en önemli yapısal gelişmelerden birisi iki bin on altıda yüzde yetmiş bir olan profesyonelleşme oranını yüzde yüze ulaştırmamış, ulaştırmış olmamızdır. Bu bizim için önemli bir hedefti ve biz bu hedefi tamamladık. Keza araç, gereç ve teknik kapasitemizi arttırdık, arttırmaya devam ediyoruz. Sahil Güvenlik Gözetleme Radar Sistemi projesi devam ediyor. Bunun tamamlanmasında imkanlarımız ölçüsünde elbette ki hızlandırmamız lazım. Çünkü devriye görevleri yakıt ve personel giderleri açısından maliyetli ve bu maliyet giderek etkinliğimiz de daha da artmaktadır, daha da artacaktır. Dolayısıyla sahil güvenlik görevini icra ederken elbette ki hem teknolojiden hem özellikle S G R S dediğimiz sahil güvenlik radar sisteminden hem yeni botlarımızdan hem yetkinliklerimizden istifade etmek zorunda ve bunu sağlamak zorundayız. İlk aşamada yer alan on dört adet sahil gözetleme istasyonunun kurulumu tamamlanmıştı. Projenin iki bin yirmi ikide tamamlanması planlanıyordu. Bunu bir gün bile erken bitirirsek ülkemiz için, güvenliğimiz için kârdır. Öte yandan yüz yedi adet kontrol botunun da inşallah iki bin yirmi ikide envantere girmesini hedefliyoruz. Onun için tekrar bu projede emeği geçen herkese burada bir kez daha minnetlerimi ve şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Çünkü denizlerimizin her tarafında bu yüz yedi bot görev alacak. Kapasiteleriyle, esneklikleriyle, dinamizmiyle ve yeni anlayışıyla birlikte gücümüze güç katacaktır. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Boş söz söylemiyoruz, kof kabadayılık yapmıyoruz. Bugün Türk Sahil Güvenlik Teşkilatı'nın sadece yüksek bir sorumluluğu değil, aynı zamanda yüksek bir kapasitesi, devletinden aldığı gücü, iki asra yakın maziden aldığı ciddi bir kurum kültürü var. Önümüzdeki en önemli mesele elbette ki düzensiz göçle mücadeledir ve burada özellikle Yunanistan tarafından yapılan geri itmeler hem ciddi bir sorundur hem de bütün dünyanın gözüne baka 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 insanlık suçudur.
Yunanistan unsurları sınırlarına ulaşan düzensiz göçmenlerin yüzde seksen üçünü geri itmektedir. iki bin yirmideki geri itme vakaları sebebiyle iki can kaybı, üç de kayıp vakası yaşanmıştır. iki bin yirmi birde ise bu sayı sekiz can kaybı olarak tespit edildi. Aynı şekilde Frontex unsurları da uluslararası hukuku hiçe sayarak bu suça ortak olmaktadır. Burada altını tekrar çizmek istiyorum. Frontex yüzyılımızın kara kurumudur. Ve kollarına siyah bant takmak zorunda olan bir kurumdur. Hayatları boyunca bunun sorumluluğunu üzerlerinde hissedeceklerdir. Temiz bir kurum değildir. Avrupa medeniyeti ve Avrupa bu kurumun hesabını verecektir. Dünyanın en kirli kurumu Frontex'tir. Ve Avrupa bu kurumdan vazgeçmelidir. Yargılamalarını yapmaktadırlar. Bu yargılamaların sonunda Frontex kurumu mahkum olmalıdır. Ve elini ayağını dünyadan çekmelidir. yirmi birinci yüzyıldaki Avrupa'nın hakikaten kara zihniyetinin en önemli temsilcisi Frontex kurumudur. Bu utanç bunlara yeter. Ama anlarlar mı? Elbette ki anlamazlar. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki bin yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir arasında geri itme sebebiyle toplam bin dört yüz otuz göçmen olayı kaydedildi. Bu olaylarda kırk iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz göçmen ölümden kurtarıldı. Yani ifade etmem gerekir ki son iki yıla yakın dönem içerisinde, yani Şubat başı iki bin yirmi ile şu andaki Aralık yirmi bir arasında, iki bin yirmi bir Aralık arasında toplam kırk iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz göçmen ölümden kurtarıldı. Dolayısıyla hem bu geri itme olaylarını iyi takip etmemiz lazım, hem de bunları yoğun bir propaganda haline getirmeye çalışan Frontex'e de, Yunanistan'a da, Avrupa'ya da dersini vermemiz lazım. Bir prensip olarak söyleyeyim. Her geri itme vakasının video kaydı, haberi, evet, mutlaka arkadaşlarımız tarafından Batı'nın çirkin yüzü olarak değerlendirilmelidir.
Ve onların yalanları yüzlerine çarpılmalıdır. Bir aylan bebek fotoğrafı maalesef acımasız Batı'yı kendine getirmeye yetmez.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.